Selam arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz? İnşallah iyisinizdir. Bu arada kanalıma, evime hoş geldiniz.
Yeme yeme yeme.
Açılışı da Pamuk Prenses'le açılışı yapıyor.
Cücüda.
Durabilirse bak, aklına ne geldiyse geri indi şimdi. Ne yapacaksa. <laughs> Kızlar bugün size kurabiye yapacağım. Bugün yemek yapmayacağım, kurabiye yapacağım bugün. Bu videomda kurabiyelerimiz olsun. Ee, şey, reçelli, lokumlu kurabiye yapacağım. Bir de un kurabiyemizi yapacağım. <laughs> Bırakırsa. Bırakırsa bize. Hadi gel bakalım, gel bir bak. Ne yapacağız? Hadi sen de anlat bir. Hadi sen de anlat. Ne yapacağız bugün? Ne yapacağız söyle bir.
Mamuş.
Hamur yapacağız. Kurabiye yapacağız de. Hadi anlat bir, kurabiye yapacağız. Bak böyle. Şimdi bak şöyle yapalım, gel. Sen de sen de yapacaksın. Dur bekle. Evim bekle bak. Önce yağımızı alacağız buraya tabakla.
Tamam.
Tabakla böyle ya. Hadi sen in, ben başlayayım. Oldu mu?
Hmm.
Tamam mı?
Oldu.
Oldu. <laughs> Hadi bay bay. Tschüss.
Bye bye.
Tschüss, bay bay. Görüşürüz. <laughs> Görüşürüz. Kızlar bugün e, menümde yemek yok. Yemek yapmayacağım. Kurabiye yapacağım size. Şey, e, çilekli e, kurabiye yapacağım. Çilekli diyorum, leçerli kurabiye yapacağım. Bir de lokumlu. İki çeşit kurabiye yapacağım. Tatlı kurabiye yapacağım. Bir dahakine de tuzlu kurabiye yapacağım size. Şimdi malzemelerim burada. Ben hazırladım onları. iki yüz elli gram yağım var burada. Şöyle bir bardak nişasta unum var su bardağıyla. Su bardağıyla bir tane pudra şekerim var. Bir çay e, bardağı da sıvı yağım var. Burada da üç buçuk bardak un var. Una bakacağım. Çok gelirse e, birazını bırakırım. Eğer az gelirse biraz daha ilave edeceğim unumu. Şimdi ben bunlara başlayayım yoğurmaya. Bu un kurabiyesi oluyor. Lokum kurabiyesi yani. Bunu yapacağım ilk başta. İlk bir şöyle. Yağımı zaten oda sıcaklığında bıraktıydım. Yumuşamış. Şöyle pudra şekerimizi alalım içine. Bu arada bugün açılışı şeyle yaptık. Nişastamızı da katalım. Pamuk şekerle açılışı yaptık. Sonradan <laughs> kandırdık, eve yolladık. Şöyle bir karıştıralım bunları. Ondan sonra sıvı yağını katalım. Sıvı yağını katayım. Şöyle.
Unumuzu az az ekleyeceğiz ki ne sert olacak ne yumuşak olacak, orta. İki buçuk var burada un. Bu arada eledim unumu. Eleyince daha güzel oluyor. Yoğurayım böylece. Kendinize yapın yani, çok lezzetli oluyor bu kurabiyeler, yaptığı tarifler. Ya kızlar, pamuğun <laughs> kuması geldi yazık. Küçük bebeğimiz daha oldu. Şimdi çocuk şey oluyor, kıskanıyor, bir o tarafa bir bu tarafa geliyor gidiyor yazık. Biraz alışması lazım. Aha bebek ağlıyor diye koşuyor gidiyor, durmuyor. Bakın arkadaşlar, hamurumuzu yoğurdum. Bu lokumlu kurabiye olacak. Un kurabiyesinin tarifinde arasına lokum katacağım. Şöyle üstünü kapattım, bunu yoğurdum. Şimdi öbür hamurumu yoğurayım, ikisini birlikte yapacağım. Bu burada dursun. Şimdi buna başlayalım. Bunun da şöyle malzemeleri var. Şöyle su bardağından biraz az sıvı yağım var. Katayım. İki tane yumurtam var. Bu da leçerli kurabiye oluyor. Şöyle su bardağından, yarım su bardağından biraz fazla şekerim var, toz şekerim. Bunları karıştırayım önce. Burada da bir paket kabartma tozum var. Bununla beraber katacağım bunu, kabartma tozumu. Şöyle bir karıştırayım. İyice bunu çırpalım.
Burada da unum iki buçuk su bardağı unum var. Bunu da yine az az katacağım. Az gelirse biraz daha katacağım. Belki bu un az gelebilir. Bunu bir daha katacağım. Şöyle kabartma tozumuzu da alalım içine. Tamam bunlar. Ha, burada bir de şey var. Hindistan cevizim var. Böyle bir çay bardağı kadar. Çünkü bunu yaptıktan sonra batıracağım buralara. Leçerlerim de burada. Kayısı leçerim, bir de çilek leçerim var. Bunları biraz ısıttım. Erisin diye iyicene biraz. Soğuttum. Şimdi yapınca onlara batırıp yapacağım. Piştikten sonra ona batıracağım leçerlere yani. Şimdi ben elimle bir yoğurayım bunu. Ha kızlar böyle iyicene yoğuracaksınız bunu. Baktınız elinize gayrı yapışmıyor. Ondan sonra tamamdır yani. Hı, şöyle. Tamam, bu şimdi oldu. Ben buna başlayacağım. Şimdi. Kızlar hadi başlayalım şimdi. Bunu yapalım önce. Önce leçerli kurabiyemizi yapalım bismillah. Böyle tepsimiz var, ona yapacağım. Şöyle küçük toplar şekilde yapacağız. Şöyle küçük küçük yapacağız. Dizeceğiz tepsimize. Çok büyük yapmayın. Zaten birazcık da kabaracak o. Şöyle biraz aralı indirin tepside. Birbirine yapışmaz. Şöylece. Şöyle şeyin yumurtaları oluyor ya. Güvercinlerin mi? Küçük küçük böyle. Kızlar bu arada keyfiniz nasıl? Keyfiniz yerindedir. Şimdi Türkiye'de her yer açıldı. Bizim buralar açılmadı daha.
Burası da açılır inşallah en kısa sürede.
İnşallah. Bakalım bir.
Şöyle yapacağız. iki yüz derecede fırınımı açtım, ısınsın. Fırınıma koyacağım. Bakalım kaç dakikada pişecek. Dakika, dakika tutacağım. Çünkü dakikayla yapmadığım için bilmiyorum kaç dakikada pişer. Onu bakacağım şimdi fırına koyduktan sonra bakarım. Şöyle aralı olacak, birbirine yapışmasın diye. Şimdi ben bunu yapayım. Yine hep size göstereceğim aşama aşama şeyleri. Tamam arkadaşlar, yaptık bunu. Ben bunu fırına yollayayım. Fırında bir pişsin. Bakalım kaç dakika pişecek. yirmi dakika neyim, on beş dakika sürer herhalde. Şimdi ben öbür şeyime geçeceğim, kurabiyeme geçeceğim. Kızlar şimdi de lokumlu kurabiyeme geçiyorum. Onu yapacağım. Şöyle üstünü açayım. Bu burada dursun bir. Şöyle beyaz lokumum var. Bu beyazın e, pembe renk gül kurusu mu nasıl?
Kırmızı.
Kırmızı işte pembelisi var.
Hmm.
Bu daha güzel duruyor içinde ama o bitmiş benimki. Şöyle lokumu ortadan dörde böleceğim. Şöyle dörde böleceğim. Çünkü tüm de koyabilirsiniz. O zaman çok büyük olur. İyi durmaz görünüşü. Şöyle sene bak. Bir daha yapalım. Ortada dörde bölüyor. Şöyle bölelim. Bakın şimdi böylesine elimize alalım. Şöyle ceviz gibi. Cevizden biraz küçük olsun. Şöyle açalım ortasını. Şöyle sene. Şöyle lokumumuzu koyalım içine. Kapatalım. Geri böyle yuvarlıyor. Bak şöyle. Şöylece tepsimize dizeceğiz. Çok güzel oluyor bu. Çok lezzetli oluyor. Ben bunu pastanede, Aksaray'da pastanede aldıydım. Eve götürdük, yedik. Hoşumuza gitti. Çok hoşumuza gitti. Sevdiydik yani. Şimdi kendim yapayım bakayım. Tarif de bu arada <laughs> benden yani. <laughs> Şöylesine. Bu zaten çok pişmeyecek. Bu beyaz kalacak. Aynı un kurabiyesi nasıl oluyor? Bu da öyle. Beyaz beyaz olacak. on dakika, on beş dakikada çıkartmamız lazım. Ben biraz böyle arasına lokum koyacağım. Birazcını da un kurabiyesi gibi yapacağım. Şöyle çene. Dur öbürünü de göstereyim ben size. Biraz da böyle un kurabiyesini yapıyor ya. O modelden yapacağım. Şurada şeyim var, onu getireyim. Şöyle bir çatalla şöylesine yapalım, şekil verelim. Ondan sonra keselim. Şöylesine buraya gidecek. Çayın yanına, kahvenin yanına güzel oluyor kurabiyeler. Kendimiz yap, evde yaptınız mı daha güzel oluyor. Taze taze yeniliyor. Yapıp da böyle tupalar ağzı kapaklı hava almayan kutulara koyun. Hiçbir şey olmuyor. Bir ay yiyebilirsiniz yani. Hiçbir şey olmaz. Bunu da düz keselim böyle. Şöyle. Bu bunda şey yok, kabartma tozu yok ya. Çok kabarmıyor o zaman.
Aha, böyle. Kızlar şimdi ben bunu da yapayım. Pişirince size yine göstereyim ben. Yapılışını gösterdim size. Yaparsınız kendinize böyle. Çayını yaz geliyor şimdi, bahçede oturunca çayın yanında insan illaki bir şeyler istiyor. Koyun yanınıza. Çayla kahveyle yersiniz. Kızlar bakın kurabiyem pişti. Altı üstü güzelce bak kızardı. Çok kızartmayacaksınız yani, böyle yeterli. Şimdi ben bunu soğutmaya bırakayım, soğusun. Kızlar bakın bu da pişti. Bunu da çıkarttım. Bu kızarmayacak çünkü beyaz kalacak bu. Bunu da bırakayım soğutmaya. Soğusun, ondan sonra üstüne pudra şekeri ekleyeceğim. O zaman size gösteririm. Bu biraz bir soğusun burada. Şöylece. Kızlar bakın şimdi leçere batıracağım. Onu size göstereyim. Bak bunlar böyle yapışıyor ya, şöyle yapınca çıkıyor. Geri açılıyor. İyice ne soğuması lazım. Her kurabiye öyle soğudu mu daha iyi oluyor. Şöyle bak leçerimize batıralım. Bu kayısı leçeri. Şöyle. Ama önceden biraz tavada eritin ki biraz cıvık olsun. Soğuduktan sonra bak şöylece Hindistan cevizine batırın. Bu bir gün duracak, daha güzel oluyor. Yumuşacık oluyor o zaman. İlk günü biraz sert olur. Bak. Şöyle yapayım. İşte bunlar yenilmez mi? İlle ki yenilir değil mi?
Aynen.
Şimdi leçe, şey, çilekliye batıralım bir de. Siz hangi leçeri seviyorsanız kendinize ona batırıp yaparsınız. Ben böyle yapayım, ondan sonra sunumda yine size gösterelim.